Herkese yeni bir Clash Royale videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben on numara beş yıldızım. Umarım siz de on numara beş yıldızsınızdır diyorum ve hemen ilk maçımıza geçiyoruz. Rakibimize bol şans dileyelim. Emre sanırım Türk bir rakibimiz sanırım. Bol şans dileyelim. Bir tepki alacak mıyız? Emre ya reaksiyon yazıyor. Türk klanında hatta. Tamam, bir muhafızlar attı. Muhafızlara biz bir yarasa attık. Tamam. Cena mezarlık destesi. Bir sağdan bir koçbaşı gönderdim. Duruma göre ne yapacağız bakacağız. Ee, P K ile çok rahat çıkabilirim sağ taraftan. Sol taraftan çıkalım. Sağ tarafla ilgili çok büyük şüphelerim mevcut. Yani yapabilecek başka bir şeyim yoktu o yüzden. Bir yarasalar atalım burada. Yani burada çok çok zor bir ihtimal ama çete de bayağı işe yaradı bu arada. Hatta Dart Goblin'i biliyorsunuz kasırgaya karşı dirençli. O yüzden şu an Üzümlü Kekim sol tarafı tek başına aldı gibi görünüyor. Bunlara bir şey yapmamıza gerek yok. Rakip artık destemizi öğrendi. Yani daha doğrusu Emre kardeşim şu an destemizi tahmin etmiştir. Bu arada abone olup beğeni atarsanız çok memnun olurum. Yani koçbaşını atıyorum ama biliyorum ki işte mor top atan dev atacak muhtemelen. Evet, çok bariz. Sağ taraftan bir goblinstein atalım. Şimdi P K'yı kullanmak, kullanmak istemiyorum. Çünkü yeşil ejderi var. Yeşil ejder çok büyük bir anti. Buradan bir Dart Goblin atacağım. Biraz da hasar yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bir kasırga attı ama çok gereksiz bence o kasırga ya. Şöyle bir yarasalar atsak şuraya. Hatta bir de çarpma atalım. İyi savunabiliriz bu sayede. Diyecekken sol tarafı muhafızları çok geriden attı. Atması tam ortasına atsa hani muhafızların korunacak bir yeri de yok yani aslında. Evet, bir Dart Goblin'i atalım ama bir sonraki Dart Goblin'i artık mezarlık için bekletmem gerekiyor. Bu deste nasıl bir deste ya? Büyücü de var. Valkyrie de zaten atacak mı şimdi diyecektim. Evet, geldi hemen mezarlık. Yeteneğini aktif hale getirelim. Getiremiyoruz. Bir çarpma hazır edelim. Biraz bekledikten sonra bir çarpma atalım. Yetenek zaten otomatik olarak dondurmadan sonra kendisi işlevsel olarak kendini gösteriyor kardeşim. Onu, onu biliyorum daha önceki maçlarımdan. Siz yeteneği dondurmaya basmadan önce atarsanız e, otomatik olarak e, dondurmanın etkisi geçtikten sonra hemen şöyle bir tekrar bir Dart Goblin'i atalım buradan. Umarım dondurmayı yanlış atar.
Ah tamam. Tamam güzel. Kardeşim eline koluna yüreğine sağlık. Ee, güzel bir maçtı. Umarım YouTube'dan gelip abone olursun. Maçını da buradan izlemiş olursun en azından. Tebrik ediyorum kardeşim. Hemen diğer maçımıza geçelim. Bakalım Lord Randy geldi. Kardeşimize bol şanslar dileyelim. E, klanın adını okumaya çalışıyorum. Okuma abi. Abi ne yapıyor bu adam? Aşko bir sakin olur musun lütfen? En büyük sensin. Aşko bu ne ya? Benim elimde de P K var ama ben kullanıyor muyum? Buraya gel, buraya gel. Ya uf, fişekçi ya. Ya ilk başta böyle oklarımı göstermezsem direkt fişekçi için bir yetenek aktif etsek ya şurada. Tamam. Yani aşko. Ne bu acele ya? Ha, onu da oradan atmayacağım. Buradan atacağım. Buraya koçbaşı attıysan yani. Va halis mi kardeşim bu rakipler? Ben çözemedim ki. Hani biz burada oyun oynuyoruz ya. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz küsür kupalara gelmişiz. Biraz ciddiyet be kardeşim. Diyormuşum, bir yeniliyormuşum. üç taş alıyormuş adam. Şöyle bir hoppa, üçünü birlikte aldık. Tamam, bina attı. Abi yok, acımayacağım ya. Fişekçiyi gördüğüm an basacağım abi. Bir yarasalar atacağım. Barbar kütüğü tahmin edebilir çünkü. Lan öyle mi atılır lan o? Lan Dart Goblin'i duruyor burada, sen onu atıyorsun. Çarpmayı hazır edeceğim ama kütük atacak diyecektim. Bir çarpma. Ha, nasıl hazır etmiş? Hani bu hazır etmiş halim mi? Olsun, iki kere vurdu en azından ya. Güzel güzel. Sol tarafa iki bin dokuz yüzlere düşürdük. Bizimki de iki bin dokuz yüz vuramayacak değil mi? Tamam. Sarı saçlı barbar. Şimdi hmm, dev iskeleti. Allah'tan ona bir evrim gelmedi ya. Bir de evrim gelirse var ya, çok çekeceğimiz var o karttan. Ha, bu yarasaları da sağlı sollu atmak yeni moda galiba. Hemen bunu at buradan. Arkadan bir fişekçi bekliyorum ama. Fişekçi geldi. Hemen yarasaları atalım. Lan daha fazla vurma. Tamam. Sen kralsın kanki ya. Senden daha kral yok biliyorsun değil mi? Bu alemde teksin. Yani arkadaki zaten ona tek atacaktı. Ya Dart Goblin'ime görüyor musunuz ya? Asalet var ya. Asalet, asalet. Hiç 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 hiç. on yedi saniye kaldı. En kötü şuradan Goblinstein atarız. Hatta bir çete at buradan. Aynen.
Şöyle bir Dart Goblin'i. Şöyle bir çarpma. Yetenek aktif edeceğiz ya, o yüzden rahattayız. Yetenek aktif et artık ama. Aa, ben bu deliye kaybetmek istemiyorum kardeşim ya. Alt çarpmayı, oyunu bitir. Sinir stres oldum kardeşim. Böyle bir deste mi olur ya? Şaka şaka desteler kardeşim ya. bin dokuz yüz elli iki. Hadi bakalım, vallahi güzel gidiyoruz. Böyle ilk videoyu açtığımda, ilk videoyu açtığımda değil, ilk, ilk böyle videoya girdiğimde böyle üst üste kazanınca güzel oluyor kardeşim. Şimdi yine bir mük rakibimiz El Salvador Diba gelmiş. Bir çeteye atalım buradan. Çok güzel. Çok güzel oldu bu ya. Şimdi rakipten bir hamle bekleyelim. Biz bütün kullanabilecek kartlarımızı kullandık ilk başta. Şimdi at abi sen de P K'yı. Bizde de P K var sonuçta. Şimdi P K'nın arkasına büyücü gelirse Goblinstein'i atacağız. Ne yapacağız? Bilmiyorum ya. Siz de göreceksiniz şimdi. Siz olsanız ne yapardınız? Ben bir Dart Goblin atardım yani şu an. Tamam artık çekmezsin umarım ya. Abi bu kadar da çekilmez ya. Koç birincisi gelir mi acaba ya? Bir şey yapmayacağım ya. Tamam. Hak ettin sen bunu, hak ettin. Evet. Sen buraya vurmayı hak ettin kardeşim. Şimdi bunun çarpması var. Şu çarpmayı şuradan bir fake atsak. Tam öfkesi vardı. Şimdi hemen bir çete atsak. Okları var. Dart Goblin'i gelecek çünkü diyecektim. Yok, yemedi. O ama vuracak gibiydi ya. Fake attı ya. Ayıp ya kardeşim. Şimdi ben buna P K atmayacağım. Ben buna P K atmayacağım. Ben P K atmak istemiyorum şu an buna. Şuradan bir Dart Goblin'i atalım. Şöyle bir Goblinstein atalım. E ne oldu şimdi burada? Yeteneğini aktif hale getirince ne yapacak şimdi? Yok artık ya. Ben buna ne yapacağım şimdi? Abi balıkçı oynayanların hepsine kaybetmek zorunda mısın sen ya? Yeteneğini aktif hale getirmez değil mi? Arkaya işlemiyor zaten o da. Abi üç taş mı vereceğiz biz buna? Bu şaka mı bu oyun ya? Comeback de yapamayız biz şimdi. Ha, yapabiliriz belki. Soldan attı ya P K'yı.
Bir Goblinstein atalım şimdiden, koruyalım bunu. Bir yarasalar at. Şöyle bir Dart Goblin'i. Şöyle bir hamle yapalım. Ben istemiyorum. Çekme beni. İstemiyorum, beni çekme. Yine çekemedi bizi. Bizi çekemeyenler çatlasın kardeşim. Hadi hayır hayır. Nasıl ya? Ah be. Ya benim hatam da değil ki. Benim hatam da değil. Yani hani ilk gelen kartlar var ya. Hani ilk gelen kartlardan kaynaklı oluyor bu. Yani aynı deste neredeyse ama balıkçı işte işi bozuyor. İşi bozan kart balıkçı. Balıkçıya karşı böyle işte zayıfız. Yapabilecek bir şeyim yok ya. Hani balıkçıyı çekiyorlar, muhafızlar atıyorlar oraya. Zırhlı iskelet ordusuna atıyorlar. E ya da böyle bir şey yapıyorlar işte ya. Ben de soldan koçbaşını attım, size dert anlatıyorum. Neden kaybettiğimi anlatıyorum. Yani arkadaşlar bir kaybediyoruz bir kazanıyoruz. Bir kaybediyoruz bir kazanıyoruz. Ben de artık illallah ettim ya. İşte bir bait destesine karşı bakalım. Zaten bait destesi çok favori ya. Bu ara çok oynuyorlar bait destesini. Şimdi bir Goblinstein atalım buradan diyeceğim. Atmayalım. Bence bir çete atalım, böyle bir böyle iğneleyelim, böyle toplu iğneyle böyle hafiften böyle tırtıklayalım rakibi. Hemen bir pek at buradan. Vurmayacaksın değil mi? Tamam. Ee, binası vardır bunun diyecektim. Arkadan bir Dart Goblin'i atalım. Şöyle bir oklar. Bir çarpma ama bu çarpma hiçbir işe yaramadı şu an. Ya bu şans değil yalnız ya. Bu şans değil ya. Abi yani milyon tane deste varyasyonu var. Ya normal bir bait destesi zannettim ama değil işte. Ya ne yapayım şimdi ben buna? Bir sol tarafımda kulenin canı kaldı az bir şey. Bir de mini Pekka oynuyor. Ben ne yapacağım buna karşı şimdi ya? Abi battıkça batıyoruz, farkında mısınız? Abi sen nasıl bir deste oynuyorsun ya? Yok abi. Yok, iksirimi on yapmadan ben oynayamam şu an.
İkinciyi vurdu, vuracak değil mi ilkini? Abi buradan da Goblinstein at. Şu sağ tarafın kulesinin canını sıfırladıktan sonra yeteneğini aktif hale getir abi. Çok güzel. Anca şimdi iş yapacağız biz. Na, ne zaman çalışacak bu bizim? Evet, şuradan tekrar bir hamle. Evrimli yarasalar gelebilir mi? Sağ taraftan da bir koçbaşı. Dart Goblin'i zaten tırtıklayıp duruyor sürekli. Şöyle bir hamle. İşte comeback diye ben buna derim. Sen böyle deli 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 saçması desteler oynarsın ama karşına senin turuncu kavun var, tamam mı? Tamam mı? Of, içimin yağları eridi. Abi çok aptalca başladık. Rakip çok darladı. Şu kulenin hasarlarına bak. <laughs> Ben olsam gider telefonu kırardım yani. Böyle bir destede benim gibi bir rakibi kaza kaybetti ya. bin dokuz yüz elli iki. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olup like atmayı unutmayın kardeşim. Let's go!